Soruyla size döneyim.
Evet, e, Türkiye'de asrın felaketi olarak ifade edilen on bir e, ili kapsayan yaklaşık altı yüz kilometrelik bir hattı olan bir bölgede bir deprem meydana geldi. Türk ekonomisinin de çok ciddi anlamda sars, sarsıldığı ve seçim öncesinde de iktidarın sorgulandığı bir dönem e, yaşadı. E, son dönemde baktığımız zaman toplumda e, çıkan o yüksek seslerin azaldığını görüyoruz. E, toplumda depremzedelerle ilgili iktidarın çözüm bulup bulamadığını sorduğumuzda yüzde elli altı oranında çözüm bulduğunu ve memnun olduğunu söylüyor. Ama yüzde on ikilik bir kitle ise fikrinin olmadığı, yüzde yirmi sekize yakın bir kitlenin ise memnun olmadığını görüyoruz. Buradaki blokta muhalefet blokunun daha çok karşı çıktığı, Cumhur İttifakı'na yakın olan kitlenin ise destek verdiğini görüyoruz. Sosyal medya analizleri yaptığımız zaman, örneğin Murat Kurum'un tekrar Çevre ve Şehircilik Bakanı olmasıyla birlikte bölgede hoş karşılandığını, iyi ki belediye başkanı seçilmediniz, siz burayı çözersiniz dediğini görülüyor. Ama bir önceki bakanlık döneminde ise bir yüksek, yüksek sesin çıktığını görüyorduk. Yani toplumda bir tepki vardı. İktidar da bu önümüzdeki süreçte bu deprem felaketiyle ilgili bir buçuk yıl içerisinde eğer ki toparlamayı ciddi anlamda yaparsa bir sonraki seçimlerde etkisini görebilir. Aksi takdirde Güneydoğu'daki, Doğu Anadolu bölgesindeki belediyeleri de kaybedebilir. E, fakat şunu görüyorum, e, medyadan takip ettiğim e, ve bir sosyal medya analizimizde de bu var. Sosyal e, bakımdan baktığınız zaman katılımcı demokrasiyi kullanıldığını görüyoruz. Yani oradaki S T K'larla, yerel idarecilerle bir araya gelinerek çözüm aramaya çalışıldığı, toplum tarafından destek verildiği görülüyor Murat Kurum'a. E, TOKİ ve emlak konutun e, bir hareketlilik olduğu görülüyor. İşte baktığınız zaman emlak konutun e, G O'nun başına da tekrar Yasir Yılmaz Bey getirildi baktığımız zaman. Burada da toplumdaki o e, sosyal anlamda barınma ihtiyacının halen çözülemediği, fakat bununla ilgili bir arayışa geçtiğini görüyoruz. Emlak konutun son dönemdeki e, sosyal konutları belki bu ara çözüm olabilir. E, örneğin İstanbul'da barınma sonucu Türkiye'nin en yükseklerinden birisi görünüyor. Halen kiraların yüksekliği. Ve ikinci ilginç olacak e, Aydın bölgesi olduğu görülüyor. Mesela barınma sorunun en yüksek olduğu ikinci il Aydın olduğu görülüyor. Üçüncü il ise Bursa olduğu görülüyor. Bursa'da da e, belki hane sayısı fazla ama barınma ihtiyacının giderek arttığı görülüyor. Ve bu bölgelere baktığımız zaman deprem riskinin en yüksek olduğu iller arasında ilk beşte iki tanesinin yer aldığı görülüyor.
E, bunu ifade edebilirim. Yani depremle ilgili bir, toplumla ilgili bir analizimiz vardı. Birleşmiş Milletler e, konseptinde bir rapordu.
Şimdi tabii yani deprem bölgesinde e, deprem sırasında çok acı şeyler yaşadık ama o zaman TOKİ'nin binalarının yıkılmadığını falan konuşmuştuk hepimiz. E, İnşallah bu çalışmalar sonuca ulaşır ve sorunlar çözülür. Ben de bir bölge insanı olarak, ben de Malatyalıyım biliyorsunuz. Bölge insanı olarak sorunların son dönemde, son e, dediğiniz gibi bakan değişikliğiyle beraber daha hızlandığını da bölgeden aldığım haberlerden duyuyorum. Mehmet Ali Kulat.